Benim yaptığım 1/5 ölçek, birebir o aslına sadık kalınarak yapılmış talika faytonlar.
Nasıl başladık?
Nasıl başladık? Klasik.
Çünkü benim bildiğim kadarıyla ustanız olmadığını duydum.
Yok. Evet, doğru. Benim ustam yok. Bakanlığın bana verdiği belgede de usta kısmı boştur.
Evet. Evet.
90 yılında bir gazetede gördüğüm gemi fotoğrafıyla başladı her şey aslında. Ahşaba merakım hep var. O gemi maketini, modelini görünce çok hoşuma gitti. Ben de yapabilir miyim diye sayıklarken bir 2-3 yılım geçti. Sonrasında dedim ki kendi kültürüme ait bir şeyler olsun. Ne olabilir, ne olabilir? İşte o harman makinesini başladım. Sonrasında talika faytonlar.
Severek yapılan işin ardından devamı geliyor.
Kesinlikle. Yani ya sevmek, istemek çok önemli.
İçinden geliyor.
Artı şimdi siz bir şeyler yaptığınızda, ortaya bir şeyler çıktığında çok daha merakla ve istekle yapıyoruz zaten.
İşte başarı geliyor.
Benim derdim geçmişte var olan, kültürümüzde yer alan bu objeleri gelecek nesillere de aktarabilmek.